Merhaba sevgili dostlar. Bugün ilişkilerin görünmeyen tarafına bakıyoruz. Eril ve dişil enerji dengesi. Geçenlerde bir danışanım gözleri dolu dolu bana şöyle söyledi. Hocam, eşimle kavga etmiyoruz ama sanki aramızda görünmeyen duvarlar var. Ve ona şöyle sordum. Hangi enerjide durduğunu hissediyorsun? İten misin yoksa bekleyen misin? Çünkü ilişkide çatışmalar çoğu zaman duygudan değil, enerji dengesizliğinden kaynaklanabilir. İlişkilerde biri aşırı eril olursa, diğeri aşırı dişil olursa enerji dengi, dengesi kaybolunca yakınlıktan çok uzaklaşmaya dönüşebilir ilişkiler. Psikolojik açıdan değerlendirdiğimizde eril ve dişil cinsiyet değildir, davranış örüntüsüdür. Psikoloji bize şunu söyler. İlişki sağlığı iki enerji kutbunun uyumuna bağlıdır. Eril enerji özellikleri nelerdir? Yön verir, karar alır, eyleme geçer, güven inşa eder, çözüm odaklıdır. Dişil enerjinin özellikleri nelerdir? Sezgiyi açar, hisseder, besler, yumuşatır, kabul eder. Bu ilişkilerde her iki tarafın da bu enerjiyi taşıması mümkündür. Ama bazen kadın aşırı eril moda geçebilir. Kontrol, iş yükü, mükemmeliyetçilik gibi. Erkek ise aşırı dişil enerjiye kayabilir. Geri çekilme, kararsızlık ve pasiflik döngüsüne girebilir. Bilinçaltı da, bilinçaltında dengeler bozulduğunda ilişkilerde de genellikle mesafe, gerginlik ve yanlış anlaşılmalar başlayabilir. Nörobilim bize şunu söyler. Duygusal yakınlığı arttıran şey hormon değildir. Enerji uyumudur. Ruhsal düzeyde değerlendirdiğimizde eril enerji güneş gibidir. Dişil enerji ise ay gibidir. Biri aydınlatır, biri ışığı yansıtır. İkisi bir araya geldiğinde Aşk yaratım gücüne dönüşür. Ande metodolojisi bize bu noktada şunu söyler. İlişkilerde denge iki enerjinin birbirini şifalandırmasıyla oluşur. Biri eksikse diğeri yaralıdır. Ruhsal çerçevede değerlendirdiğimizde eril enerji dış dünyayla bağlantıdır. Dişil enerji ise iç dünyayla bağlantıdır, bağlantıdadır. Bu denge bozulduğunda ya kişi daha fazla dışarıya gider ya da daha çok içine kapanabilir. Bu da ilişkili, ilişkilerdeki yakınlığı kırabilir. Toplumsal açıdan bize yıllarca şu öğretildi. Erkek güçlü olacak, kadın fedakar olacak. Bu öğreti hem erkekleri yordu hem kadınları yaraladı. Erkek duygusunu bastırdı, taşlaştı. Kadın ise yüklenmek zorunda kaldı ve toplumumuzdaki genelde kadınlar çok yoruldu. Modern ilişkilerin çöküş sebebi tam da budur. Enerjideki rollerin değişmesi ya da rollerin karışması. Eski kalıpları bırakan çiftler şunu gerçekten fark etmektedir. Denge olduğunda tartışmaların azaldığını, yakınlıkların arttığını, güvenin derinleştiğini, ilişkinin şefkatle dönüştüğünü gözlemliyorlar. Peki sevgili dostlar, eril ve dişil enerjideki denge olabilmesi için çözüm önerilerimiz nelerdir? Birincisi, hangi enerjide olduğumuzu fark edebiliriz. Kendinize şu soruyu sorabilirsiniz. Bugün daha çok ben iten miyim, bekleyen miyim? İten eril taraf, yani kontrol eden, yön veren, harekete geçen. Dişil taraf ise hisseden, yumuşatan, kabullenen. Önce kendinin hangi enerjide olduğunu fark edebilirsin. Eril enerjide şifa, sınır koymak, sözünü tutmak, harekete geçmek. Bu üç, üçü eril enerjiyi dengeler.
Dişil enerjide şifa, hissetmek, yavaşlamak, bağ kurmak. Bu üçü de dişil enerjiyi güçlendirir. Ve tabii ışık egzersizi yapabilirsiniz sevgili dostlar. Gözlerimizi kapatabiliriz. Sol avcumuzda ayı, sağ avcumuzda güneşi hayal edebilirsiniz. İki avcumuzu da kalbimizde birleştirip şöyle fısıldayabiliriz. İçimdeki güneş ve ay dengeye geliyor. Ben dengedeyim. İlişkim dengede. Bu egzersiz bile enerji alanımızı hizalayabilir. Ve tabii sevgili dostlar, dua. Sevgili Yaradanım, içimdeki eril ve dişil enerjiyi sevgiyle birleştir. Kendime denge, ilişkime ahenk, ruhuma huzur ver. Sevgili dostlar, <clears throat> bu video ilişkilerde eril ve dişil enerji dengesini hizalamak için hazırlandı. Yorumlara rica etsem şunu yazabilir misiniz? Eril ve dişil enerjimi sevgiyle dengeliyorum. Unutmayın sevgili dostlar, kutsal ilişki enerjiyle kurulur. Ande'nin ışığında hep birlikte büyüyelim. Işığımız daim olsun. Şükürler olsun, çok daha fazlası lütfen ve tabii ki bundan daha iyisi nasıl mümkün? Teşekkürler.